Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başladı arkadaşlar. Sendroma gerek yok. Strese, sıkıntıya hiç gerek yok. Kadir Çöpdemir burada. Zuhal Topal burada. Zuhal'cığım günaydın bebeğim.
Günaydın Kadiriko.
Kadriko ne abi ya? Ha?
Kadir'in daha sevimli hali abi.
Arkadaş adımdan ayrı, soyadımdan ayrı çekiyorum ben ya. Bu ne zorluk ya? Kadirko, Kadirişko, Kado. Ha bir de Kadri var ya, Kadri diyen var ya.
<laughs>
Ya soyadım desen çöp şiş, çotamak. Yani envai çeşit güzelleme. Bu nedir arkadaş ya? Şad olup gülemedim arkadaşım addan soyaddan.
Aa, bunlar benden daha iyi şeyler bulmuşlar. Bana da Zuhal Topal diyorlar abi. Ben arıza yapıyor muyum, ne var?
Yavrum sana diyorlar, diyorlar da bu programda diyorlar. Sokakta Zuhal Topal diyen var mı? Yok. Bana yolda Kadir çöp şiş diyor ya insan.
Olsun be Kadir'im, güzeldir çöp şiş çit çit çit. Ama sen yine de bir markasın abi yani. Kadir Çöpdemir marka olmuştur. Ve marka olarak da kalacaktır.
Yavrum nerede ya? Ne benden çay markası bile olmaz. Biz kim marka olmak kim ya?
Bak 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 çakala bak. Biraz daha öveyim diye ters manyel yapıyorsun değil mi?
Ya yok ya yok, benim övecek neyim var? Ben bir Burak Özçivit miyim? Çok affedersin ya.
Aa öyle deme canım. Şimdi ben de bir Marilyn Monroe değilim ama hastam çok yani.
Doğru dedin Zuhal'im. Doğru dedin, senin de aslan çok ama doktor değilsin işte.
Senin de karizman var ama sen de bence 21. yüzyılın Yul Brynner'sın yani.
Anam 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 yani öyle bir laf ettin ki sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim ama.
Üzülme üzülme bak. Valla bak şimdi şuradan bakıyorum bak stüdyonun diğer köşesinden. Valla buradan Steve McQueen'i bile anımsatıyorsun bana.
Az daha zorla Sean Connery'i de görürsün ben de Zuhal.
O kadar zorlamayalım ya. Bak bak conta yakıracağım ben ha. Valla contalar yanıyor benim.
Şen abi vaktiyle Kadir'im benim prensim sensin. Tahtımı sana bırakacağım dediydi.
Sean Connery sana.
Yeah, evet, yes, oh yeah, yeah.
Sen nerede <laughs> gördün ki Sean Connery'i?
Ben şeyde gördüm ya, rüyamda gördüm, rüyamda. Rüyama girdi bu.
Anca.
Beyaz bir atın üstünde böyle damatlığını giymiş bana doğru koşarak geldi. Tam önümde atı bırs diye şaha kaldırdı. Amanın Şahin emmi ver mübarek elini öpeyim kurbanın olurum güzel abim. Dedim, elini uzattı, el öpenlerin çok olsun berhudar ol yavrucuğum dedi. Seni takdir ediyorum veliahtımsın dedi. Ben de Sean Connery emmi niye damatlık giydin dedim. Yeni evlendim, gerdeğe girmeden önce biraz ata bineyim dedi. Allah mahcup etmesin, işin gücün rast gitsin, tabancandan ses gelsin dedim. Sonra at böyle dönzertip topukladı gitti.
Dönzertti güzel.
Kadir'cim senin sırtın açıkta kalmış olabilir mi o esnada? O nasıl rüya la öyle?
Yavrum ben rüya gördüğüm zaman Zuhal, avatar gibi görüyorum rüyayı.
Ha. Fark ettim.
Bak mesela şu an halkım sıcacık yatağından koparılmış. Hoyrat hayatın acı gerçeğine doğru yollarda yolaklarda çile çekiyorlar. Onların acısını içimizde hissediyoruz mu?
Hissediyorum, hissediyorum. Ama biz hepsinden daha erken kalkıyoruz abi. Bak kocasından erken kalkan tek Bakırköy kızı benim Kadir şu hayatta. Bu nasıl bir kader ya?
Hayatım ekmek derdi böyle işte. Neyse bize ulaşmak isteyenler için bir Twitter adresi verelim mi can benim?
Hemen geliyor. Pascal alt çizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Dilber Kortaylı ve Büyük Başkan Sen Thunderbolt'a olan sorularınızı da buraya tweet atabiliyorsunuz. Tabii yine gelmediler her zaman gibi değil mi?
Yok gelmediler. Yine araziler abi. Birkaç saate düşerler diye düşünüyorum.
O zaman biz başlayalım anacığım.
Olur.
İyi hadi hayırlı işler bol işler biz başlıyoruz. İyi haftalar olsun.
Haydi bakalım inşallah.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Kadir.
Canım.
Haftanın ilk günü İstanbul'da yol ve trafik durumunu alalım mı?
Ya durduğumuz hata zalim ya. Trafikçi Haydar'a mı bağlanıyoruz?
Evet, evet.
Ha, o zaman tamam. Geçen hafta dinlemeyenler için hatırlatalım efendim. İstanbul'da trafik ve yol durumunu almak için helikopterle İstanbul üzerinde turlayan trafikçi Haydar arkadaşımız var. Onu işe aldık. Şu an helikopteriyle İstanbul üzerinde uçup bize yol ve trafik durumu verecek efendim.
Evet. Alo Haydar.
Alo Zuhal ablam, herkese günaydın.
Haydar'cığım günaydın. Havada mısın?
Vallahi uçuşlardayım ablam ya.
Haydar neredesin şu an canım?
Kadir abi şu an Kavacık döner kavşağının üzerinde uçuyorum. Bir emniyet şeridine girip trafiğin ebesin abi. Kavacık döner kavşak şu an anas gibi.
Anladım.
<laughs> Peki Haydar'cığım bu hassas ve güzide <laughs> yol durumu tariflerinden yola çıkarak bir de bize köprüleri anlatsan. Köprülerde durum nasıl?
Vallahi Zuhal abla şu kadar söyleyeyim, arabayla yerde gidiyor olsam yatırır, ben köprüye girmem abi.
<clears throat> Kadir'cim bu ne biçim yol durumu veriyor ya?
Ya böyle doğal, kendi doğallığında.
Şu anda Maslak Beşiktaş istikameti Darphane üzerindeyim abi. İki tane Apache şasisini düşürmüş Şahinlerle yan yana gidip camdan cama muhabbet ediyorlar. Hızları yaklaşık olarak 40 kilometre. Arkadaki trafik kanyonun önüne kadar uzuyor abi. Anda minibüsçü önlerini kesti. Apache'ler araçtan indi. Evet, minibüsçü de indi. Karşılıklı krikolar çekildi. Abi Maslak Beşiktaş arası öğlene kadar iptal. Sahil yolunu tercih etsinler bence.
Peki otobanın ve E5'in durumu nedir Haydar? Oradan görebiliyor musun?
Abi şu an E5'in üzerindeyim evet. Mecidiyeköy Köprüsü üstünde Suriyeli çocuklar cipten bir beyaz yakalıyı indirdiler abi. Bariyer demirini soktular abi. E5 tarafı ikindiye kadar iptal.
Temde durum nedir Haydar?
Vallahi tem mi kalmış Zuhal ablam ya? Traktörün arkasına sülalesini koyup teme çıkan biri traktörü devirdi. Bütün sülalesini de tırlar ezdi. Şu anda tem akşama kadar iptal ablacığım.
Haydar şöyle bir helikopteri Şişli'ye doğru bir sür gel bakayım, orada durum ne?
Abi şu an Göderek Plaza'nın etrafında uçuyorum. 32. katta bir manita el sallıyor. Ben hep hatunun etrafında turluyorum abi. Terasa çık, terasa, terasa alacağım seni oradan. Ha tamam. Boğaz'da turlarız. Terasa, terasa. Zuhal ablam, Kadir abim gökdelenden manita yaptım. Ben inceden kaçarım abi.
Haydar? Allah cezanı vermesin Haydar. Helikopterli zamparada ilk defa görüyorum. Bu ne ya?
Ya neyse Zuhal bırak çocuk biraz da keyfini çıkarsın hayatı. İşin gücün rast gelsin, tabancandan ses gelsin Haydar'ım.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Ünlü fizikçi vaktimin çoğunu kadınları düşünerek geçiriyorum.
Kim o?
Kuantum fiziğindeki görüşleriyle evrenin anlaşılmasına yeni boyutlar kazandıran Stephen Hawking, New Scientist dergisine verdiği röportajda birçok erkek gibi bugünün büyük bir kısmında kadınları düşündüğünü... Ya abicim <clears throat> sadece yanağını hareket ettirebiliyor bu abi ya.
Tövbe estağfurullah.
Ya Allah şifa versin de biliyorsun değil mi halini?
Yok veremem artık. Bilmez miyim?
Ha?
Filmini bile izledim daha geçen gün.
Ya Allah şifa versin, sadece yanağını hareket ettiriyor. Bütün gün kadınları düşünüyor.
İşte ondan olabilir mi acaba, hani böyle kafaya vurmuş artık hani.
Hı. Bir de bu hemşiresiyle falan işi pişirdi.
Evet evlendi, hemşiresiyle evlendi.
Bu çok sağlam.
Bir de üstüne.
Bu çalışıyor mu yani Zuhal bu?
Bilmiyorum, zamanında çalışıyormuş. Üç çocuğu var yani biliyorsun.
Hayır, 21 yaşında bu maalesef bu hastalığa yakalanmış.
Evet evet ama ya hastalıktan sonra çocuk sahibi oluyor zaten.
21 yaşına kadar. Öyle mi?
Aynen öyle evleniyor. Hastayken üç çocuğu oluyor. Sonra ilk karısıyla yollar ayrılıyor. Hemşiresiyle evleniyor tekrar hatta. Yani demek ki sistemin o tarafına bir etkisi yok şeyin, hastalığı.
He. Bak görüyorum ne vefakar ne cefakar ne emektar karılar var, görüyor musun?
Ya bu işte gerçek sevgi bu. Ya peki bu ikinci karısından mı boşandı acaba şimdi bütün gün kadınları düşündüğüne göre?
Ha. Ha. Yok artık evlilikten bıkmış demek. Karıdan bıkmış, diğerlerini düşünüyor demek.
Ya da tesbih çekiyor olabilir.
Ya, ya Zuhal.
<laughs> Efendim?
Bir yere hareket etmiyor adamın. Nasıl çekiyor abi? Ha.
Ya şimdi bu bilgisayardan yönetiyor ya her şeyi, konuşma, düşünceleri falan orada çıkıyor.
Ha.
Belki ona da bir şey bulmuştur bilgisayarda. Bir program indirmiştir.
Ha. Ha. Enteresan.
Program iniyordur o
Ya tabii bilim adamı sonuçta bu işi belki bir şekilde ama merak ediyorum.
muhakkak ki onda ne numaralar vardır ya.
Bir bağlansak mı sonra buna?
Olur olur, bir bağlanalım istersen.
Bu bir ara bir evet bir telefon.
Ama ben konuşmayayım, bütün gün kadınları düşünüyorum. Şimdi bir şeylere harekete geçirmeyelim.
Ya konuş konuş. O seninle konuşunca mutlu ol. Bir bağlanalım bunu bir konuşalım.
<laughs> Tamam. Var mı telefon sende?
Var var sonra arayacağım.
Ara bakalım. Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz. Aragaz başladı ve de devam ediyor. Zuhal Topal and the Kadir Çöpdemir'le birliktesiniz efendim. Metro FM'desiniz Kadir.
Zuhal.
Abi biraz siyasete girsek diyorum ben ya.
Bebeğim biz prensip olarak siyaset, din ve asker mevzularına girmiyoruz. Onlardan bahsetmiyoruz biliyorsun.
Tamam, Orta Doğu siyasetine gelelim o zaman.
Sabahın köründe niye yapıyoruz bunu Zuhal? Ya zaten öteki radyolarda milletin kafası didikleniyor. Herkes memleketi kurtarıyor. Bırak biz de girmeyelim o toplara. Güzel geyimize bakalım bacım, ne oldu ki?
Abicim girmek zorundayız. Çünkü sana Orta Doğu'dan bir telefon var.
Ne telefonu? Kim? Ne? Kim aradı? Ne zaman aradı? Ne aradı?
Tam ben böyle canlı yayına geliyordum abi. Benim telefonum çaldı.
Hı?
Seninki kapalıymış diye beni aradı.
Kim bu?
Sürpriz olsun, bak bakayım.
Allah Allah. Allah Allah. Alo.
Şaşıracaksın, şaşıracaksın.
Alo. Ben Kadir Çöpdemir. Aleyna aleyküm selam kardeşim. Kimsin? Kim? Beşer Esad mı?
Evet Beşar Esad.
Zuhal bu Beşer Esad'ım diyor ya.
Tabii abi, bak ben baktım şeyden, internetten. Telefonun kodu Suriye abi.
Bak kızım bu adam nasıl Beşer Esad olur, nasıl Kadir abi diyor bana ya.
Kim bileyim ben abi, nereden? Yani sen önceden tanıyorsundur diye düşündüm.
Yok ya alakam yok. Alo efendim. Efendim ha. Biz seninle nereden tanışıyoruz kardeşim? Bana Kadir abi falan çekiyorsun. Evet. Ne de? Hadi canım. Allah Allah.
Ne diyor, ne diyor, nereden tanıyormuş seni?
Abi bizzat tanışmadık ama diyor babam Hafız Esad ölmeden önce oğlum diplomasi işinde ince iştir. Sen biraz sığırsın. Sığırın önde gidenisin. Orta Doğu karışık bir yer. Çarşı pazar karışırsa işin içinden çıkamazsın. Geri zekalısın aynı zamanda. Kadir abini ara sana akıl versin demiş.
Hafız Esad kim Kadir?
Abi bunun babası Beşar'dan önceki Suriye'nin şeysi.
He.
Neyse. Alo Beşar yavrum senin bize büyük yanlışların oldu bak. Bak ben sana distanslıyım yavrum, yani mesafeliyim ben sana. Evet. He, anladım. Peki sor bakalım neymiş? Ne dedi? Kim dedi bunu ya? Ha.
Ne oldu, ne diyor Beşar Esad?
Abi diyor Türkiye'ye karşı bir takım diyor amatörlüklerim oldu, yanlışlarım oldu diyor. Ama bana bir babalık yapar mısın diyor. Ben sana babamın emanetiyim diyor.
Kadir sen nasıl bir insansın? Ben hala seni çözemedim ha.
Zuhal beni anlama bebeğim. Beni yaşa lütfen.
Ne soruyormuş, nedir derdi?
ABD İçişleri Bakanı John Kerry Suriye'de barış için Esad'la masaya oturmalıyız demiş ya. Ben şimdi ne yapayım abi?
Hı.
Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü diye soruyor.
Bence dikkat etsin abi. Yani USA diyemeyeceği eşeğin önüne saman koymaz.
Yeminle bütün Amerikan dış siyasetini tek bir cümlede özetledin ya.
Değil mi?
Bravo Zuhal. Bravo.
Sağ ol.
Koca Pentagon yarım asır çalışıp bir dış siyaset belirliyor. Bu mu yani? Pentagon'daki adamlar abi bizim dış siyasetimiz Cemize eşeğin önüne saman koymayalım mı diyorlar ya.
Ben şimdi tam olarak öyle demedim ama sonuç öyle yani.
Ha. Doğru. Alo. Şşt, lan dinliyor musun beni? Bak Zuhal Aplan burada. Ha, Zuhal Topal ha. Diyor ki USA diyor sevmeyeceği eşeğin önüne saman koymaz diyor. Beşer diyor arkasını duvara versin diyor. Bu ara aman diyor dikkat etsin kendine diyor. Tamam evet tamam.
Ne dedi? Ne dedi?
Zuhal ablaya hürmet ederim diyor. Arkama diyor teneke bağlayacağım diyor. Alo Beşar. Ya bak bu USA bize Suriye konusunda gaz verdi sonra arkadan çekildi. Şimdi bak bu John Kerry sana manyel yapıyormuştu. Bak ben buna uyuz oluyorum ha. Sen kapa ben Obama'yı arayacağım lan. Ha, bir kulaklarını çekeyim şunu. Ama bak gözüm üstünde yanlışların içindesin bunları düzelteceğim. Zalimsin sen iblis, iblis. Sana ihtiyati tedbir kararı alacağım lan. Gidişatına bakacağım ona göre.
Kadir, Orta Doğu'daki dengeler sen olmasan birbirine girer ha valla.
Hı.
Sen mühim adamsın. Bak arkadaşım olduğun için bir kez daha gurur duydum seninle, sağ ol.
Ya hayatım, bebeğim, duygularımız karşılıklı. Türkiye'nin en büyük kadın televizyon starıyla radyo programı yapıyorum ya.
Sikelim.
Ya lütfen neyse muhabbete daha fazla bel vermeyelim ya. Obama'yı arayacağız değil mi? Oyalım.
Arayalım arayalım. Taze sıcağı sıcağına hemen.
Arayalım ve oyalım. He.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz. Kadir.
Vay.
Arıyor muyuz Obama'yı?
Ya sen ara be. Şimdi ben arıyorum şımarıyor şuursuz. Kadir Çöpdemir beni cepten aratıyor sağa sola hava basıyor.
Ben arayınca da Zuhal Topal beni cepten arıyor diye artistlik yapar.
Ya hayatım en azından egosu okşanır. Türkiye'nin en başarılı kadınlarından biri beni arıyor diye yımışar. Bugün dünyayı bombalamaz yani.
Ha.
Obama'yı senin aramanda büyük fayda görüyorum ben Zuhal.
İkna ettin beni, tamamdır, arıyorum arıyorum.
Ama 3 kereden fazla çaldırma. Kendisine önem verdiğimizi sanmasın. Şımartmayacağım bu tipleri saat.
Dur dur, çalıyor çalıyor. <clears throat> Alo? Barack Obama ile mi görüşüyorum? Efendim merhabalar, ben Zuhal Topal. Ne yapıyorsun ablasının güzeli?
Ablasının güzeli mi? Ya ben ne diyorum sen ne yapıyorsun Zuhal? Hani yüz vermeyecektik?
Ya bir efendim diye girdim zaten. Ayrıca bu komple sülaleme green card sözü verdi be Kadir. Yani köprüyü geçene kadar idare et abi.
Menfaat dünyası güzelim ne yapacaksın haklısın.
Yani. Alo Barack Başkan. Bak yanımda kim var? Kadir Kadir. Aa bak vallahi sana çok sinirli ha, söyleyeyim. Ne ölüme ne dirime diyor bundan sonra.
Ha, başı sıkıştığı zaman şurada bir Kadir abim var demesin ona göre.
Ha.
Öyle söyle ona.
Duydun mu Barak'ım? Evet evet. Ha dur bir saniye. Kadir Barak diyor ki Kadir abim beni silmesin ya. Bak şu zor günlerimde diyor başımda dursun, abilik etsin diyor.
Yavrum benim için bitenlerin haddi hesabı yok ya. Ama benim bitirdiklerimin benle hesabı çok. Hangi biriyle uğraşacağım görüyorsun.
Barak duydun mu bak Kadir büyük gönül koymuş sana ha. Bak benden söylemesi. Efendim?
Aa, ayıp ama çok ayıp. Bir saniye dur.
Ne oldu, ne oldu?
Ya şey diyor bu Barak.
Hı.
Kadir abim beni silerse Türkiye'ye ambargo koyarım diyor.
Bak ben de ona kafayı bir koyarım. Kim daha ağır koyuyor görür gününü ya. Zaten kahvaltı etmemişim. Burnuma kan kokuyor. Çıldırtmayın lan beni. İllah delireyim mi lan?
Oğlum sakin ol, adam ambargo falan diyor ya, kaydıracaksın hayatımıza.
Yavrum biz aldığı şampuanı bir haftada bitirip dibinde kalanı sulandırıp bir ay daha kullanan milletiz ya. Onun ambargosunu yerim ya.
Vallahi kaybeden Kadir olur, ben bir şey kaybetmem diyor herif, ciddi ya.
Yavrum bak ben bu dandik adamlar üzerine kurduğum kaliteli hayaller yüzünden kaybediyorum hep ya. Ha? Versene şunu bana, ver be.
Al.
Alo Barak. Dinle bak, dinle. Bırak abim ayaklarını, bırak. Yavrum bu senin yancın yok mu John Kerry? Bu Esad'la masaya oturacağız demiş la. La ben sana Suriye konusunda ne talimat verdim ha? Niye sözümden çıkılıyor kardeşim?
Üf, sen vallahi insan değilsin ha, o kadar diyorum Kadir.
<clears throat> Efendim neyse. Evet. Nasıl bilmezsin? Katip misin oğlum sen? Ne demek haberim yok lan? Evet. Vay Kerry'e bak sen.
Ne olmuş?
Kadir abi diyor iki çocuğumun diyor hayrını görmeyeyim ki benim haberim yok diyor.
John Kerry başkandan habersiz nasıl açıklama yapar ya? Lan ben bile röportaj vereceğim zaman bir kocama soruyorum, saygıdır bu yani.
Hayatım sen sorarsın. Niye? Çünkü eski terbiye almışsın.
Ha.
Klas bir kadınsın. Bu Amerikan <laughs> nerede edep nerede haya ya? Efendim Barak. Ha. Lan haya dedim. Haya değil sığır. Haya yani. Haya nerede? Haya değil. Ha. Bende var abi diyor. Hatta geçen diyor Kerry'ninkileri kavrayıp söyle lan Amerikan <laughs> Milli Marşı'nı tersten deyip diyor. Kongrede senatörlerle epey makara yaptık diyor.
Abi demek ki erkek her yerde erkek, muhabbet aynı yani.
Alo Barak, bak son zamanlardaki halini hiç beğenmiyorum. Bak tamam mı? Bak çizgini düzelt bak. Hadi bakayım. Tekrar gözüme gir, eski Barak ol. Heh, Kadir abinin kıymetlisi o. Hadi yavrum hadi. İşin gücün rast gitsin. Tabancandan ses gitsin. Hadi bakayım.
Kadir bu çok kullanmaya başladın sonra bu tabancadan nasıl ses geldi? Herkesin tabancası mı var?
Herkesin yoktu yani. Taşıma var, bulundurma var. Bazen taşıma oluyor, bulundurma. Genelde herkeste var artık.
Sende var mı?
Oluyor, var.
Ses geliyor mu peki?
Allah'a şükür yani. Attığın zaman getiriyor. Eskiden de
Ama atma. Bir şey, birini yaralarsın, birine bir şey yaparsın sonra birine bir yerine bir şey olur.
ya şöyle, eskiden bende taratmalı vardı. <laughs> Taratmalı. Üst üste en az 8-10 atış yapıyordu.
Ne diyorsun?
Sonra baktım ki o çok şey oluyor. Şimdi tek atış.
Ama kocaman bir şeydir o taratmalı.
Ha o evet öyleydi. Şimdi biraz tabii yine şimdi tek atış. Tek atış yapıyorum.
Ha.
Evet tek atış.
İyi, hayırlısı olsun.
Seviyorum. Tam hedef 12'den vurduktan sonra taratmalı ha şey yani. Daratmalı.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Zuhal.
Kadir.
İşte o an geldi.
Yine mi?
Yine ve hep. Duyguların tosardığı, benizlerin sarardığı o an.
Dur dur, ben devam edeceğim. Şiir dünyasının imara açılmamış, kentsel dönüşüme uğramamış, istimlak girmemiş sisli yamaçlarında guddirik guddirik dolaştığımız o büyülü anlar.
Vay Zuhal, çok güzel.
Değil mi?
Yani şiir style. Şiir ince bir sanattır. Dolayısıyla kalın adamdan çıkmaz Zuhal. Ferdi Tayfur'un bir şarkısının sözlerini coverladık canım.
Wow, bu ara çok kavuruluyorsun ha.
Coverladıkça kavruyorum hayatı Zuhal.
<laughs>
Efendim bize yazdığı şiirleri göndermek isteyenler aragaz@metrofm.com.tr adresine gönderebilirler. Bunu da söylemiş olayım. Şiirime geçeyim Zuhal.
Yapıştır baby.
Fonla beni Zuhal.
Sen yürü, ben arkadan seni fonluyorum canım.
Aa! Yüzüme bakacak yüzün kalmamış. Doğru bir kelime sözün kalmamış. Arayacakmış da şarjı dolmamış. Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Güzel gözlerini yaşlar bürümüş. Ne yaptım ettimse ayak sürmüş. En yakın dostuma tutmuş yürümüş. Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Eşime dostuma biraz çıtlatmış. Bunalımdaymış da çabuk atlatmış. Kredi kartımı alıp patlatmış. Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Başını yastığa koyup ağlamış. Kalbinde yarayı kendi dağlamış. Ayva göbeğini az yağ mı bağlamış? Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Of, of. Karaya ak denilir mi? Ağlamaya bak denilir mi? Sevene bırak denilir mi? Ustaya çırak denilir mi? Yeşile kurak denilir mi? Keltoşa tarak denilir mi? Obama'ya barrak denilir mi? Kurbağaya vırak denilir mi? Sen de mi Leyla? Haksızlık edene isyan ederdin. İnsanlık bu değil, bu değil derdin. Sonunda donu, tumanı kendin indirdin. Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla? Ne yapsam da sensiz duramıyorum. Yazık ki senle de olamıyorum. Telefon şarjımı bulamıyorum. Sende mi Leyla o? Sende mi? Aduket rüyuda mı, kende mi Leyla? Yanda mı daha iyi, önde mi Leyla? Şeyh mi dalayım istersin, künde mi Leyla? Sen de mi Leyla? Sen de mi Leyla?
Nasıl buldun Zuhal'im?
Çok toplumcu bir bakış açısıyla yazılmış. Çok güzel.
Bak görüyorsun benim hayatımın her anı halk ya. Toplumsuz bir anı.
Ya ya.
Halka adanmış bir insanım ya. Hayatım kamu malı ya.
Yani şu son ifadeyi bir daha bir düşün abicim sen.
Ay, o aluket rüyuda mıydı, kende miydi Leyla? Yanda mı daha iyi, önde mi Leyla? Çift mi dalayım istersin, künde mi Leyla kısmı mı?
Yok ben şey demiştim, kamu malıyım demiştin ya.
Evet.
Onu kastetmiştim ama.
Ha, kamu hakikaten maksadını aşan bir ifade oldu galiba.
Sanki.
Ben geri alayım bunu.
Al sen al. Ben de şu koltuğu biraz geriye alayım, bir çay içmeye gidiyorum.
Al, ben alıyorum. Al canım, al. Benim alışım iyidir, alayım ben.
Hadi görüşürüz. Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Ve nihayet Dilber Kortaylı hocamız da Büyük Başkan Saint Thunderbolt stüdyoya teşrif edebildiler efendim.
Ya büyük başkanım, size yakışıyor mu hiç bu kadar geç kalmak?
Bu kadınlara da yani yaranamazsın ha. Yani bak erken gelirsin surat asarlar. He, geç gelirsin niye geç kaldın derler.
Başkanım ver o mübarek elini öpeyim, ver ya.
Ay cahil, erken gelecek yer var, geç gelecek yer var. Erken gelecek yerde geç, geç gelecek yerde erken gelirsen ağam böyle yersin paparayı. Ha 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 ha.
Sizden tiksinmem için iki kelime daha etmeniz yeterli beyler. Çok değil yani, iki kelime. Bak atarlı olmayayım diyorum. Uyumlu olayım diyorum. Yani dört tane adamın arasında kadın gibi davranmak istiyorum. Ama ne kadar zormuş kardeşim hanımefendi olmak burada ya.
Ya Zuhal'cim bu da senin imtihanın, ne yapacaksın anam bacım ya.
Ah.
Neyse sorulara geçelim, kafamız dağılsın. Dilber hocamıza ve Büyük Başkan Saint Thunderbolt'a sorularınız varsa efendim Pascal _ Kadir adresine tweet atabiliyorsunuz.
Yalnız ben çok demotiveyim çocuklar. Havamda değilim öyle fazla.
Hocam seni havaya sokarız ya. İstediğin hava olsun. Hadi hep beraber.
Hadi.
Dilber Hoca'nın cahilleriyiz.
Ver hocanın cahilleriyiz.
Dilber Hoca'nın cahilleriyiz.
Dilber hocanın cahilleriyiz. Dilber
Dilber
Ay
hocanın
Hoca'nın cahilleriyiz.
durmayın. Ay devam edin, çok güzel.
Dilber
Dilber hocanın.
Hepsini istiyorum.
Hoca'nın cahilleriyiz.
Ay daha yüksek. Aha ha.
Dilber Hoca'nın.
Aa yeter be Kadir, çok kaldırdık bunu. Hadi ilk sorun gelsin de bir sus.
Tamam motiveyim anacığım.
Tamam motivene.
Gönder gelsin cahillerin soruları.
Ah, sevgili Dilber hocam demiş Nihan. 2 ay sonra nişanlanacağım. Ama nişanlım çok cahil. Acaba cahil erkekle mutlu olur muyum?
Şimdi tabi baktığın zaman olmaz gibi görünse de aslında olunur. Niçin? Çünkü Nietzsche ne demiş anacığım? Ne demiş Kadir?
Hocam milyon tane şey demişti. Ne bileyim ben ne demiş. Ben bilemeyeceğim, bilmiyorum.
Öğretmenim, öğretmenim.
Zuhal söyle çocuğum bakayım.
Nietzsche demiştir ki bilmemek mutluluktur demiştir.
Bak aferin işte. Perfecto. Bu kızın beyni bazen kısa devre yapıp bir süre çalışıyor yani.
Hayda gene laf soktu, yaranamadık be.
Evet, cahil insan mutludur çünkü bilmiyordur. Mutluluk bulaşıcı olduğuna göre evlendiğinizde sen de mutlu olabilirsin.
Hocam ben son günlerde kendimi çok mutlu hissediyorum ya. Acaba cahil olduğum için mi bu?
Tabi yani eğer birazcık mutluysan bil ki cahillik var sende. Bilen insan hiçbir zaman mutlu olamaz.
Tamam olur kaç kaç kaç. Efendim bugünlük noktayı koyuyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Arrivederci.
Auf Wiedersehen.
Pascal.